Hadi sen götür. Ben açarım kapıyı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar efendim.
Buyurun.
Rahatsız ediyorum. Ee, Helga Hanım'ı arıyorum. Aldığım duyumlara göre burada iftarda olmalı.
Evet, içeride.
Müsaadenizle. Çok acil görüşmem gerek. İyi akşamlar, afiyet olsun efendim. Bendeniz boşanma avukatı Fedai Açıkalın. Kartımı vermek isterdim ama <laughs> Helga Hanım'ı ararken tükenmiş.
Bir, bir saniye, sizin Helga Hanım'la ne işiniz var?
Kimliği lazım efendim bana. Kimlik bilgileri lazım. Helga Hanım? Sonunda sizi bulabildim Helga Hanım. Sizi arıyorum. Kimliğiniz lazım bana. Pasaport da olur.
Ha.
Was?
Şey, e, Helga, er möchte deine Pass.
Mein Pass.
Ja, deine Pass. Gib.
Allah Allah. Boşanma avukatının Helga Hanım'la ne işi olabilir?
Hemen araştırıyorum efendim.
Ee, anladığım kadarıyla şey, e, veraset ve intikal işleri galibası. Ee, de, değil mi Fedai Bey?
Efendim?
İşte ben anlatayım, siz şey yapmayın. Şimdi enteresan, e, Helga Hanım'ın e, ölen kocası Türkmüş. Adamın da tabii burada malı mülkü, tarlası, tapanı mapanı filan. Helga da dedi ki ben dedi ne yaparım dedi. Şimdi dedi nasıl dedi bu malları dedi ölen kocamdan dedi kalan malları dedi üstüme dedi geçirebilirim dedi. Ne yapabilirim acaba dedi. Ben dedim ki sen dedim dur o zaman dedim biz dedim sana buradan dedim bir avukat bulalım dedim. E, Fedai Bey'i bulduk işte.
Evet, yok, yok.
Ergun. Hani bu kadın sen Nürnberg'teki işini bıraktın diye senin peşinden buraya gelip hesap sormaya gelmişti.
Evet.
Az önce öyle dedin.
De- değil mi? Değil mi? İşte e, o da var, o da var. Hem o hem o. E, yani kadıncağız abla gelmiş buradan bizim peşimize, bize yardımcı olunca biz de tabii ne yaptık? Ona dedik yardımcı olalım dedik. Sorununu çözelim dedik. Sen şey yapma. Yardım yani. Yardım.
Evet, tamamdır. Ben alacağımı aldım efendim. Merak etmeyin. En kısa zamanda bu işi halledeceğim.
Hadi bakalım. Vallahi bir yardımcı olun Fedai Bey. Yani yazık buralarda kalmış kadıncağız. Artık iş sizde yani.
Ya sizin gibi böyle sıcacık aileleri görünce yaptığım işten nefret ediyorum ama <laughs> ne yapacaksınız, ekmek parası.
Ay ay.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ergun, was?
Aa, tamam ablacığım sen merak etme. Fedai Bey bu işlerde iyidir. Sana anlattığım gibi. Okey. Tamamdır. Şahin sen şey yap çevir.
Yok ya, ya gerek yok ya. Gerek yok çevirmeye falan gerek yok. Ha. Şahin siz Çağatay'la hazır olun. Davula çıkıyorsunuz. Davulcu rahatsızlanmış. Milleti uyandıracaksınız. Hadi bakalım. Hadi.
Tamam baba.
Aa, Helga Hanım, siz hiç daha önce davulcu gördünüz mü? Gö- görmemişsiniz tabii. Akşam biz de çıkarız. Çevirler.